Ana Baba Okulu.
Değerli dinleyenlerimiz, her pazartesi olduğu gibi Ana Baba Okulu'yla devam ediyor yayınımız. Çocuk ve ergen psikiyatristi Doçent Doktor Sayın Semih Erden'i ağırlıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şimdi çocuklarımızı, ergenlerimizi konuşmaya devam ediyoruz biliyorsunuz. Bugün e, hani böyle başka bölümlerimizde de bu sessiz kelimesini önüne eklediğimiz çok e, terimler var bugünlerde hocam. Mesela dijital evren köşemizde de sessiz istifayı konuştuk. Böyle bir sessiz, hani kendini belli etmeden gelen anlamında zannediyorum.
Hmm. <laughs>
Farklı alanlarda e, kendini gösteriyor. Bugün de sessiz stresi konuşacağız. Çocukların hani başka şekilde sinyal verdiği zannediyorum anne babaların ya da öğretmenlerin e, ya da siz gördüğünüz mü anlarsınız ama e, bizim biraz geç fark ettiğimiz durumlardan bahsedeceğiz zannediyorum.
Hı hı, hı hı. Evet, yani somatoform bozukluklar dediğimiz bedensel belirtilerle ortaya çıkan aslında kendini gösteren psikolojik e, örüntüler.
Hı hı.
E, tabii e, bunlar baktığımız zaman böyle karın ağrısı, baş ağrısı, işte e, uyuyamama ya da elde ya da e, kolda uyuşukluk. Bazen bu tarz nörolojik böyle hani ağır ileri e, belirtiler verecek düzeyde olabiliyor. Ya da çarpıntı, nefes darlığı, hani panik atakta olur ya insan nefes alamıyor gibi olur, ölecek gibi hisseder.
Hı hı, hı hı.
E, bu çocuklar, yani bu tarz semptomları olan çocuklar ister istemez en başta e, doğru bir şekilde e, diğer bölümlere gidiyorlar. Yani altta yatan bir şey mi var? Hani baş ağrısı acaba migrenle mi ilgili başka bir durum mu? E, nöroloji doktoru görüyor ya da karın ağrısı var. Acaba bir mideyle ilgili, bağırsakla ilgili bir durum mu var? Hani gibi gibi ya da çok fazla, evet, ileri şeyler yapılıyor ve her şey bakılıp çoğu zaman normal çıkıyor.
Ultrason çekiliyor belki, değil mi hocam?
Yani tıbbi, organik altta yatan bir patoloji bulunamıyor. Bu tarz durumlarda da her şey normalse ve e, bunu açıklayabilecek bir e, etken bulunamadığında bize yönlendiriliyor.
Hı Hı.
Şimdi hani klasiktir ya, sınav öncesi bir hani o gece uyuyamayız, e, işte karnımız ağrır ya da işte e, şeye e, idrara çıkma biraz daha artar, sık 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 böyle az az gibi.
Artar. Hı hı.
Hani onu aslında o heyecanla beraber ya da bir mülakatta bir yeni bir e, işe başlarken kendimizi tanıtırken sesimiz titreyebilir ya da işte e, terleyebiliriz, kalbimiz hızlı atar. Evet, yani oradaki stres ve heyecanla beraber bedensel semptomları biz bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, şimdi buradaki durum şu, e, çocuklar için özellikle, yani ergenler için de ama çocuklar için bu durum daha ön planda. Çünkü çocuklar bazen bazı şeyleri e, nasıl söyleyeceklerini bilemiyorlar da söyleyemiyorlar. Yani mesela e, diyelim ki evde bir sorun var, evde bir anlaşmazlık var. Ama çocuk bunu mesela sorsanız, anne sorsa ya da baba sorsa ya da başka biri sorsa e, bir düşünür, iyi der mesela.
Hı hı.
Ya da iyi misin deseniz, iyi bile olmasa iyiyim der. Yani onu bir hemen ya aslında biliyor musun diye başlamaz bizim gibi. Hani ya da hemen o yakınlığı hani bir bunu söylemekle söylememek arasındaki sonuçları, duyguları e, bu, bunu bir hani e, yordayamaz.
Hı hı.
Çünkü bilişsel olarak daha olgunlukta değildir ve o da daha bunu anlayamamıştır.
Evet.
E, ama aslında e, içinde yaşadığı duygu var ve gerçektir. O hani o duygu var olduğu için de bir yerden sonra o birike birike konuşulmadıkça ya da aşılamadıkça, yani e, herhangi başka bir stresör, okuldaki bir durum, bunu eğer e, kanalize edemiyorsa, bunu ifade edemiyorsa anneye, babaya, öğretmene, e, bu sefer çocuk bunu içine attığı, her gün sabah okula giderken sorun yaşadığı bir aslında e, duyguyla gidiyor orada. Ama söyleyemiyor.
Hı hı.
Ama e, her şey dışarıdan bakınca normal. Yani her şeyi var bu çocuğun. Okulda da bir sorun yok gibi ama söylemediği için, ifade edemediği için içeride kalan bir duygu.
Hı hı.
Bu duygular biraz birikince zamanla artık çocuğun e, o kendi e, dünyasında, o bilinçlilik düzeyinde e, artık taşıyamadığı zaman artık o bedensel semptomlara yansır.
Hı hı.
Yani mesela ders başarısı ile ilgili zorlu olan bir çocuk e, kalem tutmakla ilgili bir, bir şey yaşayabilir. Hani kendini burada bir baskı altında hissediyorsa ya da e, evde mesela bir şey var, anne baba arasında bir sorun var ve bir şeyler konuşulmuyor. Bir, bir, bir sıkıntı var.
Hissediliyor.
Hissediliyor ama konuşulmuyor.
<chuckles>
Ee, ama bu sefer çocukta bazen bakıyorsunuz e, ya da farklı bir e, durum olabilir, herhangi bir durum. Öksürük geliyor mesela. Psikojenik öksürük dediğimiz bir durum var. Yani öyle bir öksürüyor ki çocuk böyle kapının ağzında, polikliniğin kapısının ağzında zannedersiniz viral bir kurup. Böyle havlar tarzda, böyle herkesin duyacağı şekilde.
Hı hı. Hı hı. Oo,
Yani göğüs doktoru görüyor, alerji doktoru görüyor. Her şey normal.
hiçbir şey yok.
Solunum testleri normal. Evet, bazı işte e, astım ilaçlarıyla, havayla e, rahatlıyor biraz ama hep var. Ama uykuda geçiyor mesela. Ama çocuk bunu bilerek yapmıyor. Yani elinde değil. Aslında onun dönüştürdüğümüz zaman hani birebir tabii ki böyle değil ama Bir şey var ama söyleyemiyorum. Yani ben artık bir şeyleri hani bir şeyden rahatsızım. Bir şey beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Ben bu rolden, bu durumdan, bu duygudan, bu havadan ama onu öksürükle hani bir şekilde beden bunu yansıtıyor. Ve sonra biz onu takiplerle, terapiyle, aileyi ele aldığımız zaman anlıyoruz ki aslında başka şeyler var altta. Yani çocuk aslında orada e, ben iyi değilim ve ben bununla ilgili artık bu durumda olmak istemiyorum.
Hı hı.
Yani orada sıkışmışlık, arada kalmışlık, e, istemediği ve ait olmadığı bir duygu gibi bunu çoğaltabiliriz aslında.
Hocam hıçkıran bir çocuğumuzu, aile yakınımızı e, duymuştum ben. Dediğiniz gibi çok doktor gezdiler ama e, bir fiziksel bir rahatsızlık bulunamadı. E, yedinci sınıf öğrencisiydi. Şimdi siz öksürme deyince aklıma o geldi.
Hı hı.
E, hiç duydunuz mu?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Olabilir mi psikolojik bir şekilde tepki verme?
Hı hı. Olabilir.
Çünkü dediğiniz gibi e, uykuda bir sorun yok.
Hı hı. Uykuda geçiyor.
E, evet. E, ama e, bir de biraz daha ergenlik döneminde, bu sorunlar ergenlik döneminde de olabilir değil mi?
Tabii olabilir.
Hani çocuklar dedik ama.
Ergen kesinlikle her zaman olabilir. Yani bu sadece e, olayın hani büyüklüğü, hani kendi e, yaşadığı hani ya da evdeki e, demokratik ve ifade edebilir aile ortamı, hani o konunun aslında illa aynı olması gerekmiyor.
Hı hı.
Kendisi için konuşulabilir olması ya da e, bunu konuştuğu zaman bunun nasıl bir tepki alacağı.
Hı hı.
E, çünkü bazen bazı şeylerde çocuklar ya da ergenler annem acaba bana inanacak mı?
Hı hı.
Babam bana inanacak mı? Gibi hani bir de o var.
Bir de o endişe var değil mi hocam?
O kısımla beraber aslında o kendi içerisinde bir savaş içerisinde bu sefer artık zihin bunu şey yapamıyor, çöküyor artık. Yani hani baş edemediği için bir çıkmaza giriyor. Ee, tabii burada en büyük şeylerden biri aileler bazen bu tarz şeyleri mesela çocuk okulla ilgili kaygı yaşıyor. Sabah karnı ağrıyor. Ya hocam sabah karnı ağrıyor ama akşamleyin hiçbir şey yok bu çocuğun. Hani sanki numara yapıyormuş gibi bir bahane.
Bahane gibi adlandırıyoruz. <clears throat>
Pazartesi günün öncesi, pazar akşamından başlayan hafta sonu çok iyi. O gün başlıyor. Hani bunu sanki bilerek yapıyor gibi bir maalesef bir algı oluyor. Aslında tamamen bu e, sınav heyecanının, stresin yaklaşması gibi. Beklenen kafamıza büyüttüğümüz bir sorunun o gün nasıl baş edeceğimizin gerçeğinin aslında onunla ilgili biraz da aslında, yoksa bu tamamen şey değil.
Düşünmeye başlıyor çocuk değil mi?
Uykuda yok, e, gerçekte var, tamam psikolojik olduğunu göstergesi ama şey değil yani. Rol de anlamına gelmiyor da bu uydurduğu bir şey, kafasından türettiği bir şey değil.
Var yani.
Hıçkırmayı zaten kimse kendi kendine yapamaz zaten. Yani hıçkırma olayı çok zor bir iş ki e, normalde o akciğerlerin altından geçen sinirlerle ilgili işte baskı olduğunda ya da farklı şeylerle ilgili organik patolojilerle olabilir.
Değil mi?
Bazen de genetik bazı yönler olur. Bazı kişilerde günlük tekrarlar ama genelde geçer.
Hı Hı.
Ama yine bir şey bulunamıyorsa psikolojik olma özelliği tabii ki olabilir.
Evet.
Yani psikolojik her şey olabilir. Baş ağrısı olabilir, e, işte göz kararması olabilir, karın ağrısı olabilir.
Karın ağrısı.
Yani birçok olan normal semptomun hepsini psikolojik olarak görebiliriz.
Hı hı.
Yani ben e, hatırlıyorum e, şeydeyken, asistanken bizde az önce verdiğim örnek gerçekten gel- gelmişti. Çocuk mesela çok beklenti vardı e, sınavla ilgili. Çocuk artık kalem hani tutmasıyla, şimdi kalem tutamayan bir çocuktan siz nasıl bir başarı bekleyeceksiniz?
Evet.
Yani refleks aslında bir savunma mekanizması orada. Yani ona bir yük.
Hı
Yani bu kalem, bu el doğru işaretlemeli.
hı.
Doğruyu yapmalı. Ama bunu ifade edemediği için, oradaki baskıda yıprandığı için çocuk, beden artık orada uyuşmayla gelmişti mesela bize. Elim uyuşuyor, elim tut, elim karıncalanıyor. Kalem daha tutamıyorum. Aslında çocuk orada hani bunu kendi farkında değil. Hani neden olduğunun anlamıyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Orada evet sessiz ama e, baktığımız zaman aslında orası artık e, fazla yüklenen ve çok fazla beklenilen bir aslında beklenti var.
O yüzden sessiz. <laughs> Hı hı.
Onun göstergesi. O yüzden de hani bazen o semptomların nerede çıktığı ve mantığını iyi bakmak gerekiyor. Bütün hani o gelişimsel süreci, aile arasındaki ilişkileri, e, okul ve hani o stresörleri ve beklentileri iyi anlamak gerekiyor.
Okul.
Hani sadece direkt bir yere bakıp hani bu varsa şudur değil. Her yönüyle bakıp anlamak sağlıklı olacaktır.
Evet, e, yani aslında bugüne kadar konuştuğumuz bütün konuları içeren bir konu stres. E, <clears throat> sizin de dediğiniz gibi hani e, mesela okulda zorbalık mı var? E, dış görünüşüyle ilgili bir sorun mu var mesela kafaya taktığı? Şimdi aklıma gelenler bunlar. Dediğiniz gibi bir başarı kaygısı mı var? E, öğretmeniyle ilgili mi sorun yaşıyor? Belki kendi sınıfında farklı bir sınıfla sorun yaşıyor. Yani çocuk o kadar büyük bir dünya, o çocuk dünyası için aslında çok büyük bir dünyada o.
Hı hı, hı.
Dediğiniz gibi evde yine kardeş var. Ee, Birçok belki bahçeye oynamaya çıkıyor, orada bir stres yaşıyor. Hiç gerçekten onların dünyası için çok büyük bir dünya. Ee, servise biniyor, belki orada bir sorun yaşıyor. Ee, gerçekten e, bunu iyi ele almak gerekiyor. Hocam peki bir şey soracağım. Yani bu stresi yaşayıp vücut hiç tepki vermeyebilir mi? Yani çocuk bu stresi gizli gizli yaşıyor olabilir mi? Hani demin dediniz ya farkında değildir. Mesela sınava giriyor, elleri terliyor belki. Belki bir donukluk geliyor ama o bunun farkında değil.
Yani tabii ki o genelde e, onu zaten yine de anlarız. Yani çocuğun çalıştığı ya da hani kapasitesi beklentisine göre bunu gerçekleştiremiyorsa, derste tahtaya kalkıyor, katılımı çok iyi ama yazılıda gösteremiyor da işte yazılıda iyi ama denemede gösteremiyor gibi durumlarda bunu anlarız zaten.
Hı hı.
E, ama yani o kısım Yani içeriden içeriden illa yani illa böyle şey değil.
İyice derinlere mi inmek lazım?
Bazen bu ürtiker bile çıkarmak olabilir bazen stresle.
Evet, değil mi?
Yani illa şey değil, af çıkarmak olabilir.
Evet.
Yani hani e, sonuçta burada stres biliyoruz ki şu an bütün hani kanser olsun, işte sağlıklı yaşam olsun, uzun yaşam olsun, bütün her şeyin yanında şu an stres var.
Hı hı.
Yani bu aslında stres dediğimiz zaman sadece iş, e, okul, aile, ev değil. Yani aslında hani sadece hava kirliliği, işte ne bileyim hani sağlıklı beslenme değil. Buradaki ruhsal aslında süreçlerde. O yüzden de stres e, var olduğu zaman ister istemez her şey olabilir.
Olmaması mümkün değil aslında.
Her şey olmasını bekliyoruz. O yüzden hani e, stresle beraber dediğim gibi ürtikerde olabilir, saç dökülmesi de olabilir.
Hı hı.
Yani e, o stres e, birçok yerde şu an beklediğimiz ve gördüğümüz bir şey. E, bizim burada da hani o stresi görmeme gibi durumumuz yani çok yani böyle ben, illa hepsi böyle bangır bangır bir şey vermez ama bir, bir farklılık hissedilir. Yani onu bir şekilde vücut tepkisini verir. E, illa psikolojik olması da gerekmiyor tabii ki.
Hı hı.
Belki en sık gördüğüm şeylerden biri o dudakta çıkan uçuklar, aftlar. Değil mi? Bunlar hep bağışıklığı düşüren şeyler.
Hı.
Yani aslında oraya gelmek istemiştim. Yani stres aslında bağışıklığı düşüren bir yanı var.
Hı.
Yani hani bunun sadece psikolojik bir belirti olması dışında e, zihnin ve bedenin doğru çalışmasını, çünkü uykuyu etkiliyor, sağlıklı düşünmeyi etkiliyor, dikkati etkiliyor. Yani sadece orada bir öksürük e, aslında bir öksürük değil. Arkadaş uyumunu etkiliyor. Sınıfta bir anda hep öksüren bir çocuk var.
Anlamı çok fazla aslında hocam.
Yani evet, yani orada aslında sosyalliği de etkiliyor.
Hı hı.
Ders başarısını da etkiliyor. E, bir de çocuk sürekli bir de bir şey bulunmadıkça e, şeye de tutunabiliyor bazen. Hani bir şey var gerçekten ve kimse bulamıyor gibi bir şey de kapılabiliyor. Ya da bunu bunu bazen aileler bir e, yani süreci toparlamak adına iyi niyetli bir şekilde hani her şeyi yapmak üzerine de götürebiliyorlar.
Evet, çok haklısınız.
Aman üzülmesin, aman işte gönlünü yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Bazen buradan işte ikincil kazançlar çıkabiliyor. Çocuk bunun farkına varabiliyor falan.
<chuckles> Bunu kullanabilir.
Ee, o bulabiliyor evet, yani onları işte ayarlamak gerekiyor.
<chuckles> Hocam şöyle şeyler de olabilir değil mi? Yani e, mesela ben mesela bir sınıf ortamı, ortamı için söyleyeyim. Ben en iyisi hiç yerimden kalkmayayım ki sorun sorun hiç çıkmasın gibi. Kendince belki önlemler alabilir. Belki evde odamdan çıkmayayım da hani sorun olmaktan çıkayım gibi belki. E, kendince kabaca biraz daha büyük çocuklarımız için söylüyorum tabii bunu.
Tabii ergenler için biraz daha o kapanma ve hani kabuğuna çekilme durumu oluyor.
Hı hı.
Tabii ergenleri hani e, çok konuşuyoruz, konuşmayı seviyoruz ergenleri.
Hı hı.
Ergenler zaten e, bu noktada e, biraz daha ulaşmak da zor olabilir. Yani zaten ergenliğin kendi bir dünyası, bir fırtınası var. Bir de işin içine bu girdiği zaman hani oradaki süreç e, anlaşılamayabilir. Yani ergenliğe vurulup bu iş ergen zaten herhalde deyip hani gör, görülmeyebilir.
Evet. Zor bir konu hocam bu. Hı hı.
Yani e, Çocukların çoğu, mesela ben annelerle babalar şimdi konuşuyorum. Önden bilgi veriyorlar. Mesela aylık kaygısı var diyelim, okula gidemiyor ya da işte bir e, sosyallikle ilgili bir sorunu var. Kay, kaygıyla ilgili bir şikayeti var diyelim. O çocukların mesela okul nasıl gidiyor, okuldaki süreç nasıl, bununla ilgili genel konuştuğumuz zaman böyle bir gülümsemeyle beraber iyi derler mesela. Çoğu zaman böyle hani bir düşünürler. Hani tabii ilk defa görüştüğü biri. E, ama bir yandan da böyle hep iyi demek, iyi olsun. Hani e, iyi olmasın çünkü ister.
O konuyu kapatıyor gibi değil mi hocam?
Yani hem iyi, iyi olmak ister, hem iyi görünmek ister.
Hmm.
Bir sorunla var olmak da isteme, istemez ya da bunu konuşmak onun için o an e, her an hazır olduğu bir şey değil gibi.
Hoş değil.
Sonra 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 böyle seansların aslında o önemi orada çıkıyor. Hani e, geldikçe ve gittikçe e, kendini böyle hani iyi hissetme, yakın hissetme kısmı.
Hı hı.
Ee, ve bununla beraber de çocuk aslında tam olarak aslında ne oluyor ya, aslında şöyle oluyordu ya, şimdi aklıma geldi gibi sonra bunları çıkarabiliyor.
Hı.
Önemli olan nokta aslında çocuğun gerçekten kendini rahat hissedip bunu söyleyebilmesi.
Evet, çok haklısınız.
Ee, belki anne babalar da böyle yapacak zaten ama çocuk işte daha önceki bilgilerden, başka gördüğü şeylerden e, onları eşleştirip e, kendince bir sonuç bulup söylememek daha iyi gibi bir sürece de gidebiliyor işte.
Hı hı.
O bilişsel esnekliği ve hani ben bunu söylemeliyim, annem de babam da bunu çözmeli kısmını tabii yapamıyorlar yaşları gereği. E, o yüzden çocuklarda biraz daha bu tarz belirtiler böyle beden bedensel semptomlara yansıyabiliyor.
Evet. Hocam, e, sizin söylediğiniz, yani sizin artık ikinci yılımız, e, söylediğiniz bir, e, yani bir gözleminiz vardı.
Hı hı.
E, ben e, açıkçası e, etrafıma da bunu söylüyorum sizin adınıza. Bilmiyorum, beni çok etkiledi. Şimdi bir sınıf ortamı düşünelim. Bu sessiz streste bence bu konu edilebilir diye düşünüyorum. Hani demin dedim ya, biraz da sessiz çocuklarımız var ya da sessiz kalmayı tercih eden çocuklarımız. Bir öğretmen bir başka çocuğa müdahale eder ama bunu, yani ben bundan gerçekten çok etkilenmiştim.
Hı hı.
Ama yanındaki çocuk aslında bundan daha çok etkilenir.
Hı hı.
Hani e, o müdahale ettiği çocuk belki bunu hani futbol gibi düşünürsek daha güzel göğüsler ama e, yanındaki ya da sınıfta belki arkada oturan çocuk bundan daha çok etkilenebilir demiştiniz.
Evet.
E, yani stres yaratan e, durumlar da aynı şey evde de olabilir bu arada.
Kesinlikle.
Değil mi? Belki büyük çocukla e, bir iletişim kuruluyor ama küçük çocuk bakıyorsunuz ortadan kayboluyor, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Yani kesinlikle. Yani burayı, burayı her tarafa entegre edebiliriz gerçekten. Ve e, dediğiniz gibi mesela orada kızılan çocuk artık hani bunu iyice alışmış ve hani alışkanlık gibi üzülüyor. Sonra tekrar muzurluk devam, yaramaz devam ama yandakinin karakteri ve mizacı ve öğretmenin dediğinin hani yüzde yüz katik şeyle hani suretle uygulanması sürecinde daha hassas olduğu için onu direkt alıyor. Yani öğretmen belki birine gözdağı veriyor, birini belki uyarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bak farkındayım sizin işte yaramazlığınızı görüyorum ama o Ben acaba ben de bir şey yaparsam ne olur? Hani direkt e, o şeyi alamıyor. Ya ben zaten akıllı bir çocuğum. Öğretmen de beni biliyor. Hani hemen bir defada böyle bir şey olmaz kısmını gelemiyor. Hemen e, direkt onlarla aynı seviyede o duyguyu alıyor ama o duyguyu dediğiniz gibi çözümleyecek ve bunu yönetecek bir duygu şeyine sahip olmadığı için içinde kayboluyor.
Hı hı.
Ama diğer çocuk bunu bir şekilde işte e, bir ilişki, bir patern, ben de böyleyim.
Hı hı.
E, ya işte neyse kızsın biz daha yaparız. Yani bir daha kızılana kadar aynı şeyi devam ettirebiliyor.
Yapabiliyor.
Ama diğeri için o artık onun yapabileceği, gerçekten taşıyabileceğinden fazla bir duygu halinde olduğu için de e, bir bakıyorsunuz çocuk bir anda kapanmış.
Evet.
Yani hiçbir şey yok. Olay yok ortada. Onunla ilgili hiçbir şey yok. Onun adı bile geçmemiş.
Hı hı.
Onun zaten bugüne kadar bir yaramazlığı dahi yok dediğiniz gibi.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsunuz çocuk böyle bir e, durgunlaşmış. Okula gitmek istemiyor, korkuyor. Hani
Belki onda bir karın ağrısı başlıyor.
e, tabii ki evet yani yani hiç yapmamış ama diğer çocuk on defa yirmi defa yapmış belki aynı yaramazlığı.
Bilmiyoruz yani.
Kendi daha bir defa yaparsam kaygısıyla. Ama işte bunu çok da dediğim gibi şey yapamıyorlar. Hani ifade etmek biraz zor. Ee, yani yetişkinler için bile bazen zor olabilen bir şey ama çocuklar için tabii daha belirgin olabiliyor.
Evet evet hocam, yani biz yetişkinler de birbirimizden çok farklıyız. Ee, dediğiniz gibi bazen de karşılaştırıyoruz yani. Ee, ya onun durumu çok daha kötü, nasıl bunu göğüslüyor da ben ufacık şeyleri dert edebiliyorum diyoruz bazen. Sizin söylediğiniz başka güzel bir cümle. Her çocuğun birbirinden farklı olduğunu unutmayacağız. Hani az önce okuldan örnek verdik ama aileler için de bu geçerli. Genelde hani ben birinci çocukta hiç böyle şeyler görmedim, bunun okula giderken karnı ağrıyor gibi ikinci de, üçüncü de e, yorumlar yapabiliyoruz. Her çocuğun birbirinden farklı olduğunu unutmayacağız, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir de sonuçta bazen biz e, kendimiz kafamızdan da bir şeyleri hani şey yapıyoruz çocuk yerine, ya bunda ne var ki, niye buna bu kadar alındın ki deyip biz de aslında yargılıyoruz.
Evet. <laughs> Çok doğru.
Yani öğretmen seni uyarmış işte, ya sen neden buna takıldın ki? Ama o çocuk, yani o çocuğun gördüğüyle hissettiğiyle bizim gördüğümüz farklı hani ya da biz kendimiz hemen o çocuk kendi çocukluğumuzu hatırlıyoruz.
Hı hı.
Birebir aynı olamayız. Yani o yüzden hani onu anlamak zorundayız. Onun ne hissettiği önemli. Yoksa bu tamamen e, bir e, yazılımsal şey gibi. Herkesin hissettiği aynı sıfır bir duygusu gibi olur ve bu sefer de gerçekten nerede zorlandığını ve nerede çırpındığını e, yakalayamayız, göremeyiz ve yardımcı da olamayız.
Evet, çok doğru bir şey söylediniz hocam. Algoritma değiliz yani, değil mi?
Kesinlikle. Her çocuk farklı.
Hep aynı sonucu alacakmışız gibi davranıyoruz. Hatta şöyle de diyoruz yani biz biraz seksen doğumlular, doksan doğumlular artık anne baba oldular. Ee, ya biz biz nelere katlandık falan gibi yorumları çok duyuyorum eskiden. Yani e, ne bileyim e, biz kendi kendimize ödev yapardık, kendi kendimize okula giderdik, hiçbir şeyi takmazdık diyoruz ama bir de unuttuklarımız da var yani takmıyor muyduk acaba diye düşünüyor insan.
Kesin, kesinlikle.
<laughs>
Yani ben duyguyu şeye benzetiyorum. Yani biraz da akılda kalması adına. Şimdi her duygunun e, hissedilme şeyi her bireyde farklı.
Bu aynı bir yemeği e, ağzımızda tadını almak gibi. Burun, burnun orada katılımı var, dilin katılımı var, dişin katılımı var.
Tabii ki. Evet, çok haklısınız.
Birçok şeyin katılımı var orada.
Hı hı.
Yani oradaki burnumuzun tıkalı olması, nezle olmamız o bile etkiliyor. Ya da aynı tadı, aynı yemeği aynı iki kişi, ikiz kardeş bile aynı tadı almayabiliyor.
Çok haklısınız, evet.
Aynı yemekten aynı tadı almıyorsak aynı olaydan aynı duyguyu da almıyor olabiliriz.
Hissetmiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Semih Erden'i Ana Baba Okulu köşemizde ağırladık efendim. Sessiz stres diye bir şey var. Evet var. Biz yetişkinleri bile etkiliyor. Öyle düşünelim. O yüzden çocuklarımıza bugün şöyle bir efendim hani karnı ağrıyan, bilmiyorum eli titreyen, e, terleyen böyle çocuklarımız varsa lütfen biraz daha dikkatli bakalım. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Memleket Treni.
Türkiye'de saat on bir.